Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere yüz elli gram kadar kıymayla hazırlayabileceğiniz tencerede yapılan patates oturtma tarifi vermek istiyorum. Hemen bu pratik tarife geçelim. Öncelikle tarifim için ben iki adet büyükçe boy patatesi kabuklarını soyup yıkadıktan sonra halkalar halinde doğruyorum. Çok kalın olmamasına dikkat ediyorum. Verdiğim ölçülerle yaklaşık olarak dört kişilik bir aileye fazlasıyla yetecek kadar yemek çıkıyor. Miktarını sizler arttırıp azaltabilirsiniz. Patatesleri doğradıktan sonra tavamın içerisine iki üç yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Ocağımın altını açtım ve patatesleri diziyorum. Kızartma yapmak yerine ben bu şekilde yapıyorum. Hem daha az sıvı yağ gitmiş oluyor hem de oldukça hafif bir yemek yapmış oluyorum. Sizlerin de bu şekilde yapmasını tavsiye ediyorum. Patatesleri diziyorum. Sıkışık bir düzende dizebilirsiniz. Bir yüzü kızardı patateslerimin, şimdi diğer yüzünü çeviriyorum. Bütün patateslerin diğer yüzünü pişirmek üzere bıraktım. Ve bu şekilde diğer yüzü de pişmişti. Tavamın içerisinden çıkartıyorum. Fazla patateslerinizi pişirmenize gerek yok. Yağda azalma meydana geldiyse eğer bir iki yemek kaşığı daha sıvı yağ ilave edip patateslerin geriye kalan kısmını da tavanıza yerleştirebilirsiniz. Patatesler bitene kadar aynı işleme devam edeceğiz. Yoğun ateşte önce bir yüzünü pişiriyoruz. Daha sonra ters çevirip diğer yüzünün de kızarmasını sağlıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Şimdi ben yemeğimin kıymalı harcı için iki adet orta boy kuru soğanı küpler halinde doğruyorum. bir adet büyükçe boy kuru soğanı da kullanabilirsiniz. Azıcık kıymayla gerçekten de oldukça bereketli ve lezzetli bir yemek elde ediyoruz. Ayrıca fırına vermediğimiz için de maliyeti de düşük bir yemek oluyor. Bir tutam yani sekiz on dal kadar maydanozu küçük küçük doğruyorum. Yemeğim için domates konservesi yaklaşık olarak iki su bardağı kadar kullanacağım. Dilerseniz taze domatesi püre haline getirip de kullanabilirsiniz. iki üç adet de daha önceden buzluğa koyduğum taze yeşil biberim vardı. Onu da yemeğimin iç harcı için kullanacağım. Öncelikle soğanları tavamızın içerisine aldım. Patatesleri kızartmış olduğum tavada yapıyorum bunu.
Patateslerin tamamını da bu arada pişirdim. Bir tabağın içerisinde kenarda bekliyor. Soğanlarımın şöyle hafif rengi dönene kadar kavuruyorum ve daha sonra üzerine yüz elli gram kadar kıymayı ilave ediyorum. Kıymamızı da güzelce kavuracağız. Her yerinin eşit bir şekilde kavrulup kızarmasını sağlayalım. Dilerseniz içerisine kullanmış olduğunuz soğan, biber, domates miktarını arttırıp daha da fazla elde edebilirsiniz. Bu şekilde gerçekten de yeterli ve güzel olmuştu. Kıyma kavrulduktan sonra biberleri de ekleyip kavurma işlemine devam ediyorum. Ben bu yemekte kullanmış olduğum biberleri geçen yazdan temizleyip dondurucuya koymuştum, poşetlemiştim. Hala kullanmaya devam ediyorum. Yemeğimin içerisine iki üç diş sarımsak da bu şekilde doğrayarak ekliyorum. Damak zevkinize göre ekleyip çıkartabilirsiniz. Miktarını da arttırabilirsiniz. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça lezzetli olmuştu. Karıştırarak güzelce kavuruyorum. Kıymam, sebzelerim güzelce kavrulduktan sonra iki su bardağı domates konservesi ekledim. Bir yemek kaşığı da domates salçasını şöyle tavamın kenarında kavuruyorum. Normalde bunu konserve domatesi eklemeden yapmam gerekiyordu. Ama o arada unuttum. Hemen tavanın kenarında kavurdum ve hepsiyle bir bütün haline getirdim. Salçamızın kokusunu çıkana kadar kavurduk. Bu arada iki su bardağı domates konservimin bir su bardağını önce, bir su bardağını da biraz sonra koydum. Salçamı kavurmayı unuttuğum için bu işlemi yaptım. Ama önce siz salçanızı kavurun, sonra domatesinizi ilave edip domatesle birlikte güzel bir kıvam alana kadar bu harcı pişirin. Yaklaşık üç dört dakika boyunca sosum güzelce pişti. Rengi, kokusu gerçekten de harika oldu. Şimdi içerisine maydanozunu ekleyip ocağın altını kapatacağım. Sevdiğiniz baharatları da bu aşamada ilave edebilirsiniz. Ben birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve tuz ekledim. Yarım çay kaşığı kadar da kimyon ilavesi yaptım. Malzemelerimi şimdi güzelce karıştırıyorum ve yemeğimizin kıymalı harcı artık hazır. Ocaktan alabiliriz.
Kıymalı harcımı bir tabağa aldıktan sonra yine aynı tencerenin içerisine az önce pişirmiş olduğum patateslerin yarısını alıyorum. Tenceremin tabanını eşit bir şekilde yayıyorum. Malzeme miktarını dilediğiniz şekilde arttırıp azaltabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarif yaklaşık olarak dört kişilik bir aileye yetecek kadar çıkıyor. Patatesleri dizdikten sonra az önce pişirmiş olduğum kıymalı harcı tenceremin içerisine alıp yayıyorum. Üzerine de geriye kalan patatesleri yerleştireceğim. Yemeğimiz oldukça kısa sürede hazır hale geliyor. Az önce kıymalı harcımı koyduğum tabağımın içerisine bir çay bardağı suyu ekledim ve yemeğin her yerine eşit bir şekilde döktüm. Tenceremin kapağını hafif aralıklı bırakarak artık yemeğimi pişmek üzere ocağa alıyorum. Patatesler yumuşayana kadar yedi sekiz dakika boyunca yemeğimizi pişmeye bırakalım. Gerçekten de kısa sürede hazır hale geliyor. Patatesleriniz tamamen yumuşadıysa eğer ocaktan alabilirsiniz. Yemeğimizin suyunun da güzelce çekmiş olması gerekiyor. Özdeşleşmiş olması gerekiyor. Dilediğiniz kıvama geldiğinde ocaktan alıp servis edebilirsiniz. Patates oturtmayı hem kızartarak değil hem de tavada fırın kullanmadan çok pratik bir şekilde sizler için hazırladım. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle de bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.